Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 7 Eylül haftası burç enerjileriyle sizlerleyim. Ve Başak Burcu'ndayım. Ay Burcu, Güneş Burcu, Yükselen Burcu Başak olan arkadaşları sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım 7 Eylül haftasında Başak Burcu'nu nasıl enerjiler bekliyormuş? Arkadaşlar sizi bu hafta finansal bir yoğunluk bekliyor ama finansal yoğunluk çok böyle emek gerektiren ama size az döngüsü olan, alma verme dengesinde sizi zorlayan bir iş olarak görünüyor ya da bir alma verme alışveriş olarak görünüyor sevgili arkadaşlar. Aslında sizin beklentiniz karşı taraftan çok ya da sunduğunuz işten taraf isteğiniz çok büyük ama elinize geçecek olan durum biraz hayal kırıklığına uğratabilir sizi sevgili arkadaşlar. Keza zaten önümü göremediğim bir dönem geçiriyorum diyeceksiniz ve bu dönem içerisinde sizin karşınıza bazı fırsatlar çıkacak arkadaşlar. Ama kartlarınız size diyor ki bu fırsatların içinde sizi iyi yöne yöneltip yükseltecek olan durumlar da var ama aynı zamanda daha da büyük bir hayal kırıklığına uğratacak olan seçimler de var. Lütfen arkadaşlar bu hafta karşınıza çıkan özellikle maddiyatla ilgili ya da biriyle bir şeyler alıp vermeyle ilgili durumlarda karşınıza çıkan fırsatları çok iyi seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Seçiminiz sizi ya güzelliğe, bolluğa doğru götürür ya da gerçekten hiç önünüzü göremediğiniz bir duruma doğru yönlendirir. O yüzden kartlarınız size diyor ki alışverişlerinizde, harcamalarınızda, maddi taleplerinizde bu hafta çok ince eleyip sık dokuyacağınız bir hafta sizleri bekliyor sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Peki bakalım siz böyle bir durum içerisindeyken aklınızdaki kişinin enerjileri nasılmış? Arkadaşlar aklınızdaki kişiyi bu hafta çok güçlü görüyorum ama güçlülüğün yanında biraz ketumluk da var. Şimdi şöyle bir ikilem içerisinde o da aslında bir erkek gücünde hissedecek kendisini. Erkek olmayabilir arkadaşlar aklınızdaki kişi. Beni dinleyen arkadaşım sen de bir erkek olabilirsin ama aklındaki kişi bayansa bile bir erkek gücünde hissedebilir kendini. Ve düşüncesi de şu olacak ki arkadaşlar sizin içinde olduğunuz bu zor duruma karşı size bir destek vermek isteyecek. Maddi yönden sizi desteklemek isteyecek. Bununla ilgili de aslında zaman zaman kararsız kalıyor. Acaba hiç umursamamalı mıyım?
Yoksa susmalı mıyım? Ya da ben bu desteği ona vermeli miyim dediği karışık bir enerji içerisinde olacak. Ama aslında isteği emin olun ki sizin yanınızda olmak sevgili arkadaşlar. Peki bakalım enerjiler nelermiş? Sevgili arkadaşlar, enerjinizde aslında bir eylem var, bir eylem söz konusu. Keza bu içinde bulunduğunuz durumdan belki bir sıyrılmanız gerekiyor. Çünkü siz bu hafta kalbinizi bir kafese sıkışmış gibi hissedeceksiniz. Aslında da kartlarınız ve enerjiniz size şunu söylüyor. Kalbin o kafeste sıkışık değil. Bunu o kafesten çıkarmak ya da çıkarmamak biraz da sana bağlı. Senin kararlarına, senin hareketlerine bağlı. Çünkü karşındaki kişi gerçekten senin ruhunu rahatlatmaya hazır bir insan. Bununla ilgili sadece eylem göstermeniz gerekiyor ya da size gelen eylemi kabul etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Enerji kartlarınız da bu şekilde. Yani eğer ki sizin bir eylemde bulunmanız gerekiyorsa bunu gerçekleştirin ki kalbiniz biraz rahatlasın. O kafesten çıksın ve en azından duygusal doyuma ulaşsın. Ya da karşı taraf size bir eylemde bulunursa bu destek amaçlı da olabilir, romantizm yönünde de olabilir sevgili arkadaşlar. O eylemi de kabul edin ki yine kalbinizin ferahlamasına bir sebep olsun. Peki ben ne yapmalıyım kısmında kartlarım size neler söyleyecek? Arkadaşlar, sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, kartlarınız ben ne yapmalıyım kısmında size sadece şunu söylüyor. Kalbin kırık, kalbini zorluyorsun ama bunu yapma. Aklındaki kişi için çok değerlisin. Bu değerin farkına var. Arkadaşlar, ben ne yapmalıyım kısmında kartını size diyor ki yüreğindeki sevgiye güven, karşı tarafın da sana olan sevgisine güven. Çünkü senin onda değerin çok büyük, çok yüksek. Eğer o sana şu eylemi sunuyorsa bunda kalbin kırılmasın. Kalbinizin aslında kırılma ihtimali var arkadaşlar. Ya bir desteği kabul etmemek adına ya da kendinizi kötü hissedeceksiniz o anda. Ama ben ne yapmalıyım kısmında kartını size diyor ki çok değerlisin. Ve aranızdaki sevgi bağı çok güçlü. Onun için gururu ve kırıklığı bir kenara bırak. Sana gelen desteği, bu bir fikir ortaklığı da olabilir, fikir desteği de olabilir arkadaşlar. Maddi ya da manevi hiç fark etmez. Ama şunu bilin ki Aklınızdaki kişinin size atacağı her adım sizin mutlu olmanız adına ve hani bir insan sevgili arkadaşlar, karşı taraf onun için çok değerlidir ve o değerli olan kişi hep böyle bir şeyler vermek ister, onu beslemek ister ki içinde bulunduğu o zorlukta bir rahat nefes alabilsin diye. Aklınızdaki kişiye bu hafta size çok hassas davranıyor ve ben ne yapmalıyım kısmında kartlarınız size diyor ki sevgiyle al, kabul et. Bu hassasiyetle kalbini kırıp da karşı tarafa da bir soğuk enerji, bir kırgınlık yansıtma diyor sevgili arkadaşlar. Çünkü o size tamamıyla çok güzel duygularla geliyormuş. Peki bakalım Başak Burcu için iş, meslek, kariyer kartlarımız neler söyleyecek? Evet sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, bir başarısızlık söz konusu ama bunun üstesinden gelebilmeniz adına bir de mücadele vermeniz gerekiyor. Keza iş, meslek, kariyer kartlarımda da size destek sunuldu. Arkadaşlar önünüzü görmek adına hatta bu hafta size bireysel danışmanlık da tavsiye ediyorum. Biliyorsunuz ki tarot danışmanlığı sadece aşkla ilgili değildir. Aşk, meslek, iş, kariyer, ikilemde bulunduğunuz, ikilemde olduğunuz her şeyin farkındalığına varmak adına açılım yapılır arkadaşlar. Ben Başak Burcu'na bu hafta bireysel danışmanlık tavsiye ediyorum. Çünkü size bir destek sunulacak, bir fikir alışverişi yapılması tavsiye ediliyor burada. Bu fikir alışverişini yapmalısınız ve size sunulan destekleri kabul etmelisiniz diyor kartlarınız size. Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Peki bakalım mavi destem size ne diyecek? Melek mesajımız ve tabii ki aşk kartımız. Arkadaşlar mavi destem güneş kartıyla size diyor ki mutlu sonuç, başarıya yol açacak yeni parlak fikirler, kendine güven. Kendinize güvenmeniz gerekiyor sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Ve melek mesajınız diyor ki şu an olağanüstü bir başarı elde etme zamanı. Ortaya çıkardığın fevkalade işten dolayı sevinç, tamamlanma hissi ve gurur duymakta haklısın. Pek çok ruhsal içgörü ile desteklendin. Yakında yeni bir yolculuğa başlayacaksın. Ancak şu an hayallerini gerçekleştirmiş olmanın mutluluğunun keyfini sür dedi size sevgili arkadaşlarım. Ve Aşk kartı da diyor ki arkadaşlar, dikkatli ol, evren sana işaretler gönderiyor. Evrende senin spiritüel bir yol haritan var. Evren her gün yeni ve net mesajları ile seni destekliyor. Evrene, enerjilere, meleklere güven şimdi. Onları dinle, gönül gözünle. Yolda gördüğün bir bebek, gökkuşağı, resimler, sayılar ve rehber. Hayvanlara dikkat et. Mesajlar her an her yerde dedi aşk kartınız size. Evet sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, 7 Eylül haftasında sizin enerjileriniz bu şekilde. Arkadaşlar benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.